Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ya arkadaş Kırıkkale'den beri sıkıntısız geldim. Bu nasıl bir yol ya?
Hoş geldin dostum.
Bu nasıl bir yol ya? Hoş bulduk abi, ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi Allah aşkına. Canlı mısın?
Nasıl? Bir günde 802 kilometre yapmak nasıl bir duygu? Evet, görüşlerinizi alalım.
Aklıma gelene kadar kendime küfrettim. Nerede? Dur abi. 824.
824 kilometreyi adam çıktı geldi arkadaş ya. Abi arkadaşlar inanmıyorsanız gösterin.
Akıl işi değil ya.
Allah. Neyse olsun. Gel, hoş geldin hadi. Getir. Aa şu karşıdan motorların oradan gir, ilk sağda hemen yerimiz.
Created with free version for non-commercial use.
Created with free version for non-commercial use.
Yaskılı, yaskılı.
Merhaba arkadaşlar. Şu an Gizli Koy'a geldik. Gökçeada Gizli Koy'dayız.
Created with free version for non-commercial use.
Burayı övüyorlar, methediyorlar. Bakalım burası nasıl bir yer. Ondan sonra iki arkadaşımızla daha burada görüştük. Onlar da bizim grubumuzda Fatih Karacalar'da gelmişler. Ondan sonra çok güzel virajlar var. Burada tekerle motor kullanıyor şu anda. İşte Gizli Koy'a geldik ya da Gizli Liman. Böyle bir adı var burada. Çok güzel denizi var arkadaşlar.
Created with free version for non-commercial use.
Created with free version for non-commercial use. Created with free version for non-commercial use. Created with free version for Commercial use. Created with free version for non-commercial use.
Merhabalar arkadaşlar. 2 gün boyunca motosikletlerle Gökçeada'ya gittik. Orada kamp yaptık. Şu an dönüyoruz. Biraz size bunlarla ilgili bazı konularda bilgi vermek istiyoruz. Motosikletle gidecek arkadaşlarımıza kısaca İstanbul'dan gelenlere özellikle şöyle diyeyim. İstanbul'dan gelecekseniz yaklaşık 330 kilometre yol gitmeniz lazım. Arif geldi. 330 kilometre yolun sonunda
Kırıkkale'den gelmeyiz.
Kabatepe Limanı'na geliyorsunuz arkadaşlar Gelibolu'dan. Geçtikten sonra Kabatepe Limanı'ndan Gökçeada'ya geçiş var. Gökçeada'ya geçerken motosikletiniz 250 cc. Motosikletiniz 250 cc ve altıysa kaç paraydı?
11 lira.
11 lira arkadaşlar. 2020 Temmuz ayındaki şey böyle bu şekil. Eğer 250 cc ve üzeri motosiklet varsa bu kaç para? İşte bu.
25 lira.
Bu arkadaş 25 lira ödedi.
He. Ya.
Her yerde, her yerde öpüyorlar.
Bu adalar bizden almış.
Petrolle öpüyorlar.
Neyse. Arkadaşlar demek istediğim şu, orada bir şen kampingde kaldık. Orada da 40 lira dedi bize. 30 liraya kaldık. İşletmesi pek iyi değil ama biraz yavşıyorlar gelip. Siz gene de birazcık sert davranın. Buraya adamlar gelmiş zaten sizden
Mekan güzel ama sağ ol.
yapmış, 30 liraya kalmış falan filan değil.
Çalışanlar kötü arkadaşlar.
Çalışanlar kötü.
Patronu gıcık galiba. Çalışanları kasıyor. Onlar da gelip bize saçma sapan şeyler söylüyorlar. İşte burada mangal yakmayın, burada yemek pişirmeyin falan gibi.
Personel berbat.
Mutlaka tıkaç alın kulağınıza. Gece rüzgardan uyuyamazsınız.
Rüzgar fazla olduğu gibi. Evet. Yani demek istediğim arkadaşlar, benzininizi koyun gelin. Gökçeada güzel yer. Hiç üzülmeyin. Yani kalacak bir yer de bulursunuz. Çadır kuracak yer de bulursunuz.
İşte sandalye istedik arkadaşlar. Bir bakıyoruz biz yokken başka yere kaldırmışlar sandalyeleri. Tekrar istiyoruz falan.
Ha.
Böyle çalışanlar gıcık yani.
Motoru diyor oraya çekme diyor, araba gelecek.
Motoru oraya çekme diyor. Araba gelecek diyor.
Bana öyle dedi biliyor musun? Bölgeye çekme, oraya çekme diyor, araba gelecek.
Ha.
Ne dedim?
Ya demek istediğim şu arkadaşlar. Şey yapın. Gelin gezin. Ondan sonra her şeye değer yani Gökçeada. Adamlar şey yapabilirsin. Arkadaşımız var burada. Onlar da geldi. İki günde onlar kamp kurdu. Zafer var burada. Onlar da geldi bizden ayrı. Burada buluştuk falan. Yaklaşık 8 motor olduk arkadaşlar burada. 8 motosiklet işte kamp kurduk, gezdik, tozduk. Buradaki koylar falan var. Koyları gezdik, adayı. Yaklaşık ada içerisinde 150 kilometre, 200 kilometre arası yol yapıyorsunuz. Güzel oluyor. Yani motosikletle gelmeye değer bence.
Yıldız Tepe'yi söyle güzel yer. Gözleme.
He, en güzel beğendiğimiz yer Çınaraltı, Tepeköy Çınaraltı diye bir yer var.
Tepeköy, Çınaraltı.
Orayı mutlaka görün. Gidebiliyorsanız akşam güneş batışında gidin arkadaşlar. Orada bir gözlemeyle ayran için iyi bir yer.
Gözleme.
Sıkıntı yok. Yani oranın işletmecisi de iyiydi. İyi davrandılar.
Gün batımı Yıldız Koyun'da da çok güzeldi.
Yıldız Koyun'da gün batımı güzel.
Çok güzeldi.
Orada da kamping alanı var.
Kamping alanı var. Ya adada kamping yapmak yasak. 320 lira cezası var diye yazıyor internette ama kimse dinlemiyor. Kimseye ceza yazılmıyor. Hani bilginiz olsun. Ceza var. Hani yiyen duymadım cezayı. Siz şey yapın. Yani yine de kurallara uymaya çalışın. 30 lira bir şey değil. Şimdilik sizler görüşürüz bu kadar.
Nasıl?
Kendinize iyi bakın. Bizden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Laz Koyun'u görün mutlaka. Laz Koyu çok güzel.
Laz Koyu da güzel, evet.
Ve Gizli Limanı oralar çok güzel.
Gizli Liman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.